Gerekli olan bir takım şeyler var, beceriler. Daha doğrusu temel şeyler. Bunlarla dijital düşünce verimli oluyor, bir yere varıyor. Bir kere karmaşık problemleri, insan aklının çözemeyeceği problemleri çözmede çok büyük bir destek. Eleştirel düşüncenin olması çok büyük bir destek. Ve bunların ikisinin birleşiminden zaten yaratıcılık çıkıyor. Şimdi hakikaten Waldorf okullarının eğitimiyle bir yandan belli bir yaşa kadar gelişme evresinde teknikten uzak tutan, sağlıklı gelişen insan beyninin daha sonraki gelişmesi muhakkak ki daha iyi olabilecek. Çünkü sıhhatini de koruyoruz orada, o canlının sıhhatini de koruyoruz. Ama tabii herkes eşit payını almadığı için bir şey yapılmış. Bu son Dünya Ekonomik Forumu Davos'ta toplanırlar. Orada tespit edilmiş ki bu şeylerde tartışılıyor. Yani dijital düşünce, yapay zekalar falan işte yararlı mı, yararsız mı? Hiçbir şey tek şeyle açıklanamaz. Yararlı mı, yararsız mı? Şu anda neyse onu yaşıyoruz. Onun artıları ve eksilerinden iyi bir yere varmak bizim becerimiz. Bu ama insanlığın becerisi. Böyle bakmak lazım. Şimdi dijital vatandaşlık diye bir kavram çıktı. Haberiniz var mı? <laughs> Biliyor musunuz? Çok güzel bir şey. Ben de buna çok şaşırdım. Şöyle bir şey o. Uluslararası Teknoloji Eğitim Toplumu diye bir kurum. Bu öğrencilere, okullara, öğretmenlere bir takım yeterlilikler kazanıyor. Ve o yeterlilikleriniz varsa siz o toplumun dijital vatandaşı oluyorsunuz. Kayıtlı. Bu çok güzel bir şey. Bakın bir yanda bu kadar eksiler, bir yandan da insanlık bir yerlere az sayıda insanla da olsa varıyor. Zaten medeniyet insanlığın gelişimiyle ilgili. Tek tek insanlar değil orada söz konusu olan. Bu arada çok yanlış bir anlamayı hemen düzeltmek istiyorum. Şimdi dünyada tek bir medeniyet var ama kültürler var. Bölgesel, yöresel kültürler ama medeniyet tek bir medeniyet. Ve bu medeniyet ne batıya aittir ne doğuya.
Bütün insanlığa aittir. Neden derseniz, şimdi insanlar medeniyet yolunda tabii bilerek ilerlemediler. Dönüp baktığımızda, tasnif ettiğimizde bilgileri, önce işte karınları doyuyor, ticaret yapmaya başlıyorlar. İki tane şey var Doğu ile Batı arasında, İpek ve baharat yolları. O yollar doğudan gelen vahşi akımlarla kesiliyor. Bu tarafta görece daha gelişmiş batıdaki toplumlar bu şeyler tıkanınca denizlere açılıyorlar. Coğrafi keşifler çağı başlıyor. Coğrafi keşifler sonunda kolonileşme başlıyor. Çünkü bunlar açılanlar gittikleri yerdeki kültürleri işte kendi şeylerini alıyorlar, onların kültürlerine el atıyorlar, onlara kendi kültürlerini dayatıyorlar. Orayı sömürge dönemi, koloni dönemi, sömürge dönemi. Öyle yapıyorlar. Fakat bu bir şeye yarıyor. Orada o acı çekilen, şey yapan insanların kültüründen ganimet diye bu tarafa getirilen bilgilerin bütünü Batı'da ansiklopediler çağını başlatıyor. Yani bilgi kayıt çağı. Bu ansiklopediler çağı, onun üzerine işte gelişmeler başlıyor. İnsana dair rönesanslar, aydınlanma dönemleri. Şimdi bu sadece Batı'nın değil, sadece Doğu'nun da değil. Yeryüzü gerçekten bir küre. Şöyle veya böyle bu gelişmelerde bütün insanlığın payı var. Kolonilerdeki o zavallı kana akıtılan insanın da bu medeniyette payı var. Onun için tek bir medeniyet var. Şimdi